Merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölüm birinci meleğin mesajını inceledik. Vahiy 14. bölüm 7. ayet şöyle diyordu. Yüksek sesle şöyle diyordu. Tanrı'dan korkun, onu yüceltin. Çünkü onu yargılama saati geldi. Göğü, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapının. Tanrı'dan korkun ve onu yüceltin. İfadelerinin ne anlamına geldiğini açıkladık. Ayrıca göklerde Tanrı'nın yargısının insanlar üzerinde başladığı kutsal kitaptan öğrendik. Bu bölümde dünyanın yaratıcısına ibadet etmek, tapınmak buyruğunun ne anlama geldiğini araştıracağız. Birinci meleğin son uyarısı şöyledir. Göğün, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapının. Her insan kime tapacağını karar vermelidir. Bundan dolayı tarafsız olamayız. Çünkü Tanrı ile şeytan arasında kozmik bir çatışma başlamıştır. Şeytan insanları sahte tanrılara ve putlara tapınmaya yönlendirerek yaşayan Allah'tan onları uzaklaştırmak istiyor. Doğru ibadet nasıl olur? İbadet ne anlamına geliyor? İbadet nedir? Vahiy 14. bölüm 7. ayet şöyle diyor. Tapınmak. Tapınmak kelimesi olarak tercüme edilen Yunanca dili proskineo'dur. Kelimesi tam anlamıyla eğilmek veya kendini secde etmek anlamına gelir. Demek ki gerçek Allah'a ibadet edeceğiz, onun önünde eğileceğiz. Tabii ki sadece fiziksel anlamda eğilmekle sınırlı kalmıyoruz. Yüreğimizle, düşüncelerimizle ve her şeyimizle Yüce Yaradan'ın önünde eğiliyoruz. Çünkü bizim doğamız günahkardır ama Tanrı kutsal ve yücedir. Basitçe söylemek gerekirse ibadet, inanç ve sadakatle ilgilidir. Bu kavramların her ikisine de ayrı ayrı bakalım. İnanç ikrarı olarak ibadet. Şimdi Vahiy 4. bölüm 10 ve 11. ayetlerinde okuyalım. 24 ihtiyar tahttan oturanın, sonsuzluklar boyunca yaşayanın önünde yere kapanarak ona tapınıyorlar. Taçlarını tahtın önüne koyarak şöyle diyordular. Rabbimiz ve Tanrımız yüceliği, saygıyı, gücü almaya layıksın. Çünkü her şey sen yarattın. Hepsi senin isteğinle yaratılıp var oldu. Bu ayetlerde gökteki yapılan ibadeti görüyoruz. 24 ihtiyar Tanrı'nın önüne eğiliyorlar ve Tanrı'nın karakterini açıklıyorlar. Kelamda yazdığı gibi Tanrı sevgidir, iyidir, teselli edendir ve yaratıcıdır. Kutsal kitaptan yani Tanrı'nın nasıl bir karaktere sahip olduğunu öğrenebiliriz. Ama biz bununla sınırlı kalmamamız lazım.
Tanrı'yı kendi hayatımızda tecrübe edelim. Onun kişisel bir Rab ve yaratıcı olarak tanıyalım. Mezmur 139 13. ayet şöyle diyor. İç varlığımı sen yarattın. Annemin rahminde beni sen ördün. Tanrı bizi yaratıyor ve bizimle ilgileniyor. Ona imanla ibadet etmemiz gerekiyor. Şeytan ise bizi Tanrı'nın yolundan saptırmak istiyor. Şeytan bizim tesadüfen bu dünyaya geldiğimizi söylüyor. Bizim zayıflıklarımıza ve günahlarımıza vurgu yapıyor. Dünyada hakim olan evrim teorisine göre herkes tesadüfen olarak yaratılıyor ve sadece güçlü olan kazanıyor. Zayıf olanlar ise yaşamaya layık değiller. Kutsal kitap bunu tam tersini söylüyor. Zayıf olsun, güçlü olsun, Tanrı herkesi eşit olarak seviyor. Tanrı herkesin başarılı imanlı hayatı sürdürüp ve gelecekte cennette yaşamalarını istiyor. Maalesef dünyada hakim olan öğretişlere inanırsak kendimizi kötü, güvensiz ve değersiz hissedeceğiz. Biz yaşayan Tanrı'ya iman etmeyi seçiyoruz ve bu dünyanın mesajlarını yalan olarak kabul ediyoruz. Allah bizi yaratıcımızdır ve imanla onun önünde gelip ibadet ediyoruz. Allah bizi sevgiyle yarattı ve herkes için harika planları vardır. Allah'a ibadet etmek, varlığımızı planlayan, bizi şekillendiren ve bizi her gün hayat veren dönmektir. Kutsal kitap, Tanrı'nın bizi çok yakından tanıdığını, hatta kafamızdaki saç tellerinin sayısını bile bildiği söyler. O bizi bizden daha iyi tanıyor. İbadet bir anlamda insanın kendi evine gelmesi gibi kendisini güvende hissetmesidir. İnsan evinde kendisi güvende hisseder. Böyle bir ortamda doğal olarak Tanrı'nın önünde eğiliriz ve tüm iç varlığımızla onu yüceltiriz. Yüce Rab bizi seviyor, sevgiyle yaratıldık ve her gün destekliyor. Adem ve Havva günah işlediklerinde tüm evren hayal kırıklığına uğradı. Ama Tanrı insanların ihanetine rağmen onları yok etmedi. Yüce Allah onları yarattığı gibi kurtarıcıyı da sağladı ve İsa Mesih'i bu dünyaya gönderdi. Allah'a ibadet ettiğimizde ona yaratıcı ve kurtarıcı olarak iman ettiğimizi de göstermiş oluruz. Tanrı'yı kurtarıcımız olarak kabul ettiğimizde o bizi kurtarıp yeni insanlara dönüştürmeyi vaat eder.
Biz İsa Mesih'i örnek alıyoruz ve onun karakterine benzenmeye çalışıyoruz. Şimdiden cennete gitmek için hazırlanmalıyız. Bu dünyanın günahından ve kötülüğünden uzak durmalıyız. Bu konuda Allah bize yardım etmek istiyor. İmanla onu bu değişikliği yapmasına izin verelim. Sadakat ikrarı olarak ibadet. İbadet sadece imanın değil, aynı zamanda Allah'a sadık kalmanın da ikrarıdır. Göklerde Allah ve şeytan arasında başlayan büyük mücadelede tarafsız kalamayız. Kötülüğe karşı olmalı ve Allah'ın tarafında yer almalıyız. Daniel peygamberin üç arkadaşı vardı. Kral Nabukadnezar, Şadrak, Meşak ve Abdenego'nun altından yapılmış bir puta tapmalarını istedi. Onlar putlara değil, sadece yaşayan Tanrı'ya ibadet edeceklerini söylediler. Kral hemen onları kızgın fırına attırdı. Ama yanmadıklarını görünce çok şaşırdı. Hatta kızgın fırından gençlere birlikte dördüncü bir kişi gördü. Bizzat Efendimiz İsa Mesih üç gençe yardım edip onlara fırının ateşinde kurtardı. Demek ki biz insanlar olarak kendimizi kurtaramayız. Ölümün lanetinden ve gücünden bizi sadece Yüce Allah kurtarabilir. Tanrı'ya sadık kalırsak ölümden korkmamalıyız. Daniel'in üç arkadaşı da korkmuyordu. Tanrı onları kızgın fırındaki kesin ölümden kurtardı ve onlar yaşamaya devam ettiler. Kurtarmamış olsaydı üç genç cennette sonsuz yaşama sahip olacaklardı. Bundan dolayı ölümden korkmamıza gerek yok. Ama Tanrı'ya ibadet etmek yerine şeytana ibadet etmeyi seçtiğimizde nihayetinde ölümü seçiyoruz. Ancak şeytana ibadet etmeyi seçmek genellikle insanlar tarafından yapılan bilinçli bir seçim değildir. Aslında çok az kişi bilerek bugün şeytana ibadet veya hizmet edeceğim derler. Olaya büyük mücadele açısından baktığımızda hiç kimse tarafsız olamaz. Kutsal kitaba göre insan ya Tanrı ile birliktedir veya ona karşıdır. Tanrı'yı hayatımızda birinci yere koymazsak veya onu ihmal edersek sonuç olarak şeytanı seçmiş oluruz. İyi haberlerimiz var. Tanrı bizi kurtarmak istiyor. O bize hediye olarak sonsuz yaşamı vermek istiyor ve bize bu konuda sürekli çağrıda bulunuyor. Bunun bilgi programlar aracılığıyla kendisine gelmemiz için davet ediyor. Tanrı'ya sadık kalmamız için onun buyruklarına itaat etmeliyiz. Efendimiz İsa Mesih şöyle söyledi.
Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. İsa Mesih ile yürümek bizim için çok faydalıdır. Hiç kimse yasayı tutup kurtulamaz. Çünkü tüm insanlar günahkardır ve kurtarıcıya ihtiyacımız vardır. İsa Mesih'e güvenelim. O söz vermişse sözünü muhakkak tutacaktır. İbadet ve Şabat günü. Daha önce Allah'a imanla ibadet etmemiz gerektiğini ve ona sadık kalmamızın çok önemli olduğunu söylemiştik. Demek ki iman ve itaat el ele gidiyor. Allah ile olan ilişkimizde Şabat günü neden önemlidir? Şabat günü Tevrat'taki dördüncü buyruktur. Bu emirde yaratılış olayı açıklanmaktadır. Tanrı şöyle dedi: Çünkü ben Rab yeri, göğü, denizi ve bütün canlıları 6 günde yarattım. 7. gün dinlendim. Bu yüzden Şabat gününü kutsadım ve kutsal bir gün olarak belirledim. Mısır'dan Çıkış 20:11. ayetinde bulunuyor. Şabat günü ibadeti Tanrı'yı yaratıcı olarak ilan etmektir. Yüce Allah insanları ve dünyamızı yarattı ve bizimle ilgilenmeye devam ediyor. Çünkü O bizim yaratıcımızdır ve sevgi doludur. Şeytanın amacı Tanrı'nın halkını her hafta tuttuğu bu özel günü kalıcı olarak silmektir. Bu nedenle son zamanlardaki büyük çatışmada Şabat günü bir sorun olacaktır. Şeytan Şabat gününü tamamen kaldırmak istiyor. Şabat günü Tanrı'yı yaratıcı olarak göstermektedir. Bazı Hristiyanlar kilisenin Şabat gününü pazar günü olarak değiştirebileceğine inanırlar. Bundan dolayı Şabat yerine pazar günü ibadet etmeye başlarlar. Tabi bu tarz değişiklikten şeytan memnun olur. Maalesef Tanrı'ya yaratıcı olarak ilan eden Şabat günü unutmuş olur. Bu taktikle birlikte şeytan evrim teorisini de kullanıyor. Evrim teorisi kişisel bizi seven Tanrı yoktur. Tam tersine vahşet, katliamlar ve güçlü olan kazanır gibi fikirler hakimdir. Bazı Hristiyanlar evrim teorisini sevip kutsal kitap öğretişleriyle uyum sağlaması isterler. Sanki Tanrı'nın dünyanın evrim teorisi aracılığıyla şekillendirdiğine inanmak istiyorlar. Unutuyorlar ki Tanrı sevgidir ve kesinlikle evrim teorisindeki katliamlar ve vahşete karşıdır.
Bunun gibi sebeplerden dolayı evrim teorisi Tanrı inancıyla bağdaşmaz. Herkes kendisine sorsun, ibadet etmek için kim layıktır? Tabii ki sadece yaşayan Tanrı ibadet edilmeye layıktır. Çünkü O bizi yarattı ve günahın bedelini ödemek için Efendimiz İsa Mesih'i gönderdi. Arkadaşlar, Tanrı yaratıcıdır ve kurtarıcıdır. Biz onun sayesinde yaşayabiliriz. Tüm bu ruhsal gerçekleri anladığımızda ve iman ettiğimizde doğa olarak Allah'a seçeceğiz ve onun istediğini gibi kendisine ibadet edeceğiz.